Bugün sizlerle birlikte ben bu sabah videodan önce kendime şey aldım. Kostüm aldım. Şimdi size aldığım kostümü göstereceğim. Marketime de güzel kostümler gelmiş. Ama bir elmasım kaldı. Gösteriyorum.
Rocket Rain! Woo! Let's go.
TEYİPLİ BROCK aldım. Bugün teyipli Brock'u deneyeceğiz. Evet. Ve arkadaşlar bugün güzel bir gün. Buradan Firgrin. Tamam. Neyse, neden söylemeyeceğim. Hesaplaşma girelim tek. Deneyelim bakalım Brock. Bakalım teyipli Brock nasılmış.
Game on.
Yani dış görünüşü güzel. Atışlarında bir şey yok.
Let's do this.
Ben de bayağıdır Brawl Stars oynamıyorum. Ama bu haritada da Brock oynanmaz ki. Yusuf, sen bizim Yusuf musun? Neyse. Ya açıkçası ben sevdim. Kötü değil. Ama ben çok Brock kullanan birisi değilim. Ya bir de ben bunu şey diye düşünüyorum. Hani Mor Cennet'te Brock vs falan atıyorlar ya.
Oh no, you didn't.
Ondan sonra oynarken kostümsüz Brock var demesinler.
For real? Whoa, you're so lucky.
Ah ah, o tutsaydı bu arada çok iyi olurdu. Neyse, sağlık olsun. Yani güzel bence. Ben sevdim. Bakalım özellikleri neymiş.
It's time to level up. Oh yeah, turning up the boombox.
Doğru, evet, burada yazmıyor. Yükseltelim bakalım burada.
Take the L.
Bayağıdır da girmiyorum. Ama arkadaşlar ille teyipli Brock aldım diye hep teyipli Brock oynayacağım diye bir şey var aslında. Neyse. Şimdi Pitsot bu neymiş? Pitcher. Arkadaşlar bir de benim haritalarım neler? La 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 la. Tamam. Ben bunu bir de kendi haritalarımda deneyeceğim. Şöyle çalı kapışmasında. Arkadaşlar benim çalı kapışmasında en çok sevdiğim karakterim Brock. Şöyle giriyoruz. Doğru her şey. Şimdi 2 ve 2'yiz ya.
Let's go.
Geliyoruz buradan. Buradan böyle hop aksesuarımızı basıyoruz. Carl da olur, Dynamike da olur.
Don't stop. Oh, you're so lucky.
Ah.
It's go time. For real? Oh, you got destroyed. Let's do this.
Bella var karşıda.
It's go time.
Biraz geç atlayacağım bu sefer.
Okay, you got skills.
Ha bak bu sefer oraya attım. İyi yaptım. Bu arada çok kafiyeli oldu.
Time to move to the boombox groove. Okay, you got skills.
Ultimi attım. Ben oraya bu arada ultimi attığıma yemin edebilirim.
Game on.
Hı. Hadi alın bakalım şimdi siz o topu. Oğlum ben o topu size yar eder miyim? Ah. Nani nani sıkıntı. Nani nani.
Let's do this. Whoa, whoa, whoa.
Saniye oynuyorum bu aralar. Çünkü zıplamam bitti.
You gotta be kidding. Let's do this.
Böyle rastgele sıkıyorum, belki alevlerime denk gelir.
Whoa, whoa, whoa. Okay, you got skills. It's time to level up.
Oy, burada son saniye golü yiyebilirdik. Ay, çok iyiydi, çok iyiydi. Ben bayağı sevdim. Güzel. Ben TEYİPLİ Brock bayıldım. Tilt talamı. Tilt edelim biz o zaman adamlara. Haydi bismillah. Lole, yabalay yabalay. Yabalay yabalay.
Let's do this. You got wrecked.
Whoa, whoa, whoa. Okay, you got skills.
Ne? Ne gördünüz mü? Siz de şahitsiniz.
Time to move to the boombox groove.
Kaleye soktum çünkü ben o topu. Soktum ki. Saymam abi. Saymam.
For real?
Hile hile. Abi ben o kaleye o topu sokmadıysam benim adım Mehmet Berk değildir.
Oh, no, you didn't. Okay, you got skills.
Ya. Abicim.
Let's go.
Zaten takımımızda tek oynayan kişi benim ki.
Let's do this.
Baksana bizimkiler biri defansta duruyor. Benim topu saklamam gerek.
Easy.
Saklayacaktım da saklayamadım. Çok. Al bakayım şunu ağzına.
Okay, you got skills.
Ah, ah, ah. Biraz daha yaklaşsaydım o goldü ya. Yaklaşamadım ama.
It's time to level up.
Ya yeniden doğduğumda keşke atışlarım dolsa.
You got destroyed.
Koru beni, beni koru, beni koru. Ahmet Berk Çoklar. Trick shot, trick shot.
You gotta be kidding.
Daha doğrusu Gölge Kral. Arkadaşlar burada kanalımın ismini değiştireyim.
Gotta get that loot.
Ne yapayım?
You gotta be kidding.
Elfo Pro yapabilirim. Öldü bu arada. Salak. Oh! Oğlum ben senin için orayı açıyorum. Tövbe tövbe ya abi.
Whoa, whoa, whoa.
O olsaydı bu arada çok efsane olurdu ama zaten her türlü kazandık. Tip Pro ben bayağı sevdim ya. Bir de yani maçın içinde de güzel gözüküyor. Bayağı iyi bence.
Gotta get that loot.
Kullanılır. Ben eğer sizin de marketinize TEYİPLİ BROCK geldiyse arşivden kostümlerden ve 40 ya da 39 taşınız kesinlikle varsa alın. Çok iyi bir kostüm. Tamam. Okuduk, bilgili olduk. Arkadaşlar Sel Leon istiyorum ben ya. Çok güzel. Ben Leon'un bir tane kostümünü alacağım aga. Bir bakayım. Gel bakayım buraya.
Aa bak burası. Bak normal Brock'ta burada pil yoktu. Yani şimdi birazcık Brock'u inceleyelim. Şöyle yani radyo taşıyor. Altından kolyesi var. Belli zaten o. Yani çok değişik duruyor biraz ama güzel. Fena değil. Şey gibi. Burası benim mahallem. Benim mahalleme giren tokatlarım der gibi. Oo. Kötü, kötü Bibi. Zalim Bibi. Zalim Bibi. Bibi'yi ben çok severim. Wow. Baksana ben de Bibi var. Bibi'yi sevdiğimi çoğu kişi biliyordur. Ama Leon'u da seviyorum. Benim en sevdiğim karakter size söyleyeyim. Max, Byron, Crow, Gale, Lou. Efsanevilerden Crow'la Leon. Kromatiklerden sen ve sen. Bu arada arkadaşlar Surge kötü bana göre yani. Çünkü yavaş. Ya sen, gizemlerden sen, sen. Mortis'i bayılıyorum yani. Mortis'i bu oyunda sevmeyen yoktur bu arada.
Ooh, I have just what you need.
Griff. Griff'i daha hiç oynadığımı görmedim. Griff'in daha nasıl olduğunu bilmiyorum. Bea'yi seviyorum. İşte Bibi'yi seviyorum. Piper'ı çok seviyorum. Edgar'ı hele yani çok seviyorum. Ben bir Griff'i deneyeceğim bakalım. Griff nasıl bir şeymiş. İlk defa Griff'i deneyeceğim. Çünkü ben genellikle eskiden karakter geldim deniyordum. Acaba nasıl bir şey? Çok merak ediyorum. Ha? Ultisi ne ki? Ha. Biraz Carl gibi. Yani geri geliyor ya o amaçlı. Şöyle. Tamam. O zaman tam şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Güzel. Ama yani ben o kadar çok sevmedim Griff'i. Yani bence kötüymüş Griff. Riff, Riff. Şimdi arkadaşlar size çok zor bir soru soracağım. Bana en son çıkan karakter hangi karakterdi? Bunu lütfen yorumlara yazın. Ama Süper Ender'di. Bende kaç Süper Ender var? 1, 2, 3.
Daha bana 30 karakter lazım. Ama yani bence süper enderlerimin olmamasına rağmen efsanevim ve destansımın olması güzel bir şey. Ha bir de şey kromatik. Arkadaşlar size bir kere Surge'ü nasıl oynadığımı göstereyim mi? Bak cidden çok sıkıntı Surge. Ya belki siz çok seviyorsunuzdur. Onlara yani size laf edemem ama yani ben sevmiyorum Surge'ü. Yani kullanmıyorum çok. Ama ilk çıktığında bayılıyordum. Hep şey diyordum, keşke bana Surge çıksa. En sevdiğim Surge. Ama yani ultisi olmadan bir manası olmuyor. Baksanıza oynayamıyorum ki. Yani o kadar sevmiyorum. Sevmiyorum ki oynamıyorum. Artık Surge'le oynamayı unuttum. Sadece ilk çıktığında oynamıştım. Bak mesela benim main'im Leon. Bir Surge'e bakın, bir de şimdi Leon'a bakın. Ya abi bir de Leon çok kişi oynadığı için yani izleye izleye bir de elin alışıyor. Ne yapacağını bilebiliyorsun. Edgar var ama. Edgar gelme bana. Arkadaşlar sizce oyunun en güçlü karakteri ne? 1. El Primo, 2. Bull, 3. Frank, 4. Edgar, 5. Shelly. 5 seçeneğiniz var. En güçlü ikisini söyleyin. Şu anda en güçlüsüyle karşılaştım. Oha, hiç kimse ölmemiş. Ah, 5 eksi yedim Leon. Leon. Beni neden böyle yalnız bıraktın Leon?
Yat yat abi. Şey vardı.
Arkadaşlar şimdi bir daha denedim. Deneyeceğim, bu Leon'la win alacağım.
Ayakkabı kutusu herhalde.
Soydular seni.
Ha şu mu?
Neyse gelince. Ha, saçlarına konuşacak
Bunlar şey mecbur başka şey
İkisi de bana vuruyor bu arada her türlü.
Ya poşetli olmaz mı?
O benim bu arada. Onu bana salmayanı tokatlarım.
He.
Hop.
Değil mi?
Babası da böyle değişikti saçlar öyle.
Şey, şimdi bu aksesuar. Şimdi kazık dolabı ya ben bunu yapacağım. Ayakkabı kutusuna koysam olur mu?
Temiz ayakkabı
İki vuruşta aldım kutuyu.
İşte.
belli olur.
Aynen.
Ha, olur olmaz. Çünkü kap kap.
Arkadaşlar galiba Rosa'nın menzilini ben ne zaman oyuna girmesem uzatıyorlar. Çünkü ne zaman oyuna girmesem Rosa bana daha çok uzaktan vuruyor.
Bak bakalım ben orada mıyım? Aa, ben gözükmüşüm. Hoppala. Gördünüz mü arkadaşlar? Size demek istediğim bu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.